Ha şimdi çekiyorum. Toyotaci.com İzmir buluşması.
Sühane kaptırdı gidiyor önden ha.
O önden kaptırdı gidiyor ya.
Şu Anadolu'dan bizden <laughs> kopuyor da.
Ha, o da bizden abi. <laughs> Ben boyattım, yeşilden beyaza boyattım. Dedem.
<laughs> Deden geliyor. <laughs>
Sabri Çavuş. Emin çekil ayağımın altından. <laughs>
Emin'in arabası.
Emin! Kaç kenara.
Düt düt. Kırmızı. Kimler yakalandı? Hepimiz yakalandık.
Bak sağdan kural ihlali yapıyor.
Bak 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 bak.
Polise ihbar edelim.
Geç sen de olmazsa ha. Yeşil yandı.
Zaten bu Toyotacı komcuların hepsi böyle ya.
Ben olsam sen bir de <laughs>
Emin arkadan düdüklemişler baksana. Tavulan küçük.
Buranın arabayı da vurmuşlar öyle serviste.
Serviste mi?
Yok serviste diyorum ya. Hani arabası tamire girdi ya. Buran şey, kaza yaptığımız araba var ya bizim.
Ha.
Tamire girdi, arkaya düdüklemişler, öyle vurmuşlar. Burak'a atıyorlarmış şimdi.
Herkes şimdi içeriden alalım.
Sitemizin göz bebeği. <laughs> Düdüt yap düdüt.
Anadolu'ya yüzü gidiyor ha.
Düdüt yap.
Tamam tamam abi. Aynı da araba. Tamam da işte bu ya trafik takvimi.
Kapatayım mı?